Kış Uykusu filminde şöyle bir replik vardı. Adam kadına söylüyordu. Bilmeni isterim ki senden başka yakınım yok. Seni her dakika, her saniye özlüyorum. Ama gururum el vermediği için hiçbir zaman söyleyemiyorum. Senden ayrılmanın benim için ne derece korkunç, hatta olanaksız olduğunu çok iyi biliyorum. Tıpkı artık beni sevmediğini bildiğim gibi. Biliyorum, artık eski günlere dönemeyiz. Gerek de yok buna. Beni bir uşağın gibi, bir kölen gibi yanına al ve hayatımıza senin istediğin gibi de olsa devam etmemize izin ver. Senin bütün meselen ne biliyor musun? Acı çekmemek için kendini kandırmayı tercih ediyorsun. Ağlamanın senin bilmediğin başka yolları da var. Sana hiçbir şey bırakmadı değil mi? Hayır. Ya çocuk? Yok. Zırnık bırakmadı yani. Hiçbir şey. Yas tutacak kırık bir kalp bile. Ne bir minnet kırıntısı, ne bir pişmanlık belirtisi. Geride hiçbir şey bırakamamak. Çıkıp gelen ilk kişinin doldurabileceği bir boşluk olmak. Dilimin dönmediği gelecek günler, yakacak bir şeyler arıyor içim kış. Türküde geçmiyor diye inanmadığım dert, ifade verdiğim ben kimde kalmış? Fotoğraflara kimse olarak katıldım. Kaldım kimse. Kağıdın ortasında bomboş bir parantez gibi. Neyi beklediğini bilmeden bekleyen, nadasa bırakılan tarlanın korkuluğu olmak benimki. Suyun yüz dereceden önce sinirlerini aldırdığına inanmak. Sana bakmak ve kalması her şeyin. Öyle işte diye biten muhabbet yeniden başlamaz. Suskunluğa nerede iyi bakılır, bunu geçirir için. Yatağından kaldırılmış uykusuz bir ırmak. Konuşurken aklıma gelir, bunu demek istemedim. Başının üstünde taşır kırgınlığı bir bulut. Neden hevesi kırılır babasız büyümüş evlerin? Her şeyden bir anlam çıkıyordu, ucuza kapattım. Ses geçirmez öfkem, beni sevebilirsin. Bunu bir yerlere dağ olarak sakladım.
Demişti Yaşar Kemal. Epey yüreğime bastırmıştım bu sözü. İnsan bir defa birine geç kalır ve bir daha hiç kimse için acele etmez. Yeni olasılıklar seni heyecanlandırsın. Hüsrana uğratmasın. Hüsrana uğrarım diye yeni olasılıkların heyecanını yaşamaktan korkma. Sonu hüsran olacak olsa bile. Zaruret mükemmel bir mazerettir. İçinde koca bir evreni taşıyan insan. İşte benim tek ilgi odağım. Ağaçta olan kuş, dalın kırılmasından hiç korkmaz. Onun güvendiği ağaç değil, kendi kanatlarıdır. Zaman zaman varoluş gerçeğinin karanlıklarına dalıp gitmek yararlıdır. Yaptığım şey yüzünden birinin beni affetmesine ihtiyacım vardı. Bu yüzden seninle konuştum. Biraz da yakardım. İntikam alarak tek yaptığın acından kaçmak değil mi? Böyle bir şey sadece çektiğin acı için başkalarını suçlamak. Doğru yolda kalmak çok zor. Herkesten çok da bizim gibilerin. Kusurlu olanların. Doğal içgüdülerinle sürekli karşı koymaya çalışıyorsun ama aslında bu seni doğru yola sokmuyor. Zaman geçiyor. Bir gün farkına varıyorsun, kimse bu çabalarına değer vermiyor. Dünyadaki diğer insanlar ve değerli olanlar senin çaresizliğini ve acını hiç hissetmiyorlar ve hiç anlamıyorlar. Sonra fark ediyorsun ki yapılacak en iyi şey kendine teslim olmaktır. Yenilgiyi öldükten sonra kabullen. Şimdi değil. Başkalarının iyiliği için koyduğun maskenin arkasına saklanarak yaşamak ister misin? Sen sensin. Ve bunda yanlış bir şey yok. Kümes hayvanları gibi gönlümüz rahat değil. Aç kurtlar gibi özgürüz. Aramızdaki bağ ikimizden daha kuvvetli. Neden ayrıldın diye sordu. Şöyle yanıt verdim. Bir sabah uyandık. Dedim ki, kötü bir son, sonsuz bir umutsuzluktan daha iyidir.
Herkes özeldir. Herkes. Herkes bir kahramandır. Bir aşıktır. Bir budaladır. Bir zalimdir. Herkes, herkesin anlatacak kendine has bir hikayesi vardır. Aynaya baktığınızda suçluluk duyuyorsanız, gerçekleri öğrenmişsinizdir. Küçükken hürmetimizle, büyükken şefkatimizle sınanırız. Yardımseverlik, aç köpeğin önüne kemik atmak değildir. En az köpek kadar aç olduğunda kemiğini onunla paylaşmaktır. Eğer bu maskeyi çıkarırsam, bir şey sonsuza kadar yok olacak ve önemini yitirecek. Çünkü her kim olursan ol, kimliğin yarattığın fikir kadar büyük olamaz. Coşkulu, delişmen ve hevesliyim. Ama korkmuyorum. Korkuyu ayıracak vakit yok. Ne ben ne de bir başkası için. Yapılacak işlerimiz var. Yaşayan en aklı başında adamı bile deliliğe sevk etmek için gereken tek şey kötü bir gündür. Bu yüzden kötülüğün üzerine şeker serpeceğiz. Vallahi ben evim, odam, kitaplarım neredeyse kendimi oralı hissederim. Başka bir yere de ihtiyaç duymam. Bu insanın kendine bir dünya yaratabilme, kendini oyalayabilme yeteneğiyle ilgili bir şey. Sıkılmak ne demekmiş ya? Sıkılmak için hiçbir zaman bir saniye vaktim olmadı benim. Ayrıca sıkılmak denen duygunun son derece lüks bir duygu olduğunu düşünüyorum bugünkü şartlar altında. Benim küçük bir krallığım var ama kral benim. Hiçbiriniz anlamıyorsunuz. Ben sizinle hapis değilim. Siz benimle hapissiniz. İnsanlar aptal ve kötü varlıklar. Bizde bir terslik var. Korkunç bir kusur. Kusurlar ayıklanmayı hak ediyor. Bunu hak ediyoruz. Cahilliklerini örtmek için fazla konuşan ve bilgili gibi gözükmek isteyenlerin yaptığı tek şey saçmalıktır. İnananlardan nefret ediyorsun. Çünkü inanmak sana göre az gelişmişlik, kara cahillik belirtisi. Öte yandan herhangi bir inanç, ideal taşımıyorlar diye inanmayanlardan da nefret ediyorsun. Yaşlıları geri kalmışlıkları, tutuculukları, özgür düşünemedikleri için, gençleri ise özgür düşünceleri yüzünden geleneklerden kopuk oldukları için beğenmiyorsun.
Halkın, ülkenin çıkarlarının en önde olması gerektiğini söyler durursun ama her karşına çıkandan hırsızmış, soyguncuymuş gibi kuşkulandığın için halktan da nefret ediyorsun. Nefret etmediğin insan yok neredeyse. Vicdan, ahlak, ideal, ilkeli olmak, yaşamın amacı, bu sözler ağzından hiç eksilmedi. Birini küçük düşürmek, incitmek, karalamak istediğin zaman hep böyle sözler söylersin. Ama bence bir insan bu kelimeleri bu kadar fazla kullanıyorsa esas ondan şüphe etmek lazım. Yıldızlara bakınca tek gördüğümüz onların eski fotoğrafları aslında. Artık geçmiş sizi incitemez. Siz izin vermediğiniz sürece. Savaşları bitirecek savaşlar, savaşları bitirecek silahlar. Bizi yüzüstü bırakan bunlardır. Yaşam formülüm gayet basit. Sabah oldu mu kalkıp, gece oldu mu yatağa giriyorum. Arada da kendimi en güzel şekilde meşgul etmeye bakıyorum. Ama artık çoğunluğun söyledikleri ya da kitaplarda yazanlar bana yetmiyor. Her şeyi kendi başına düşünmem ve anlamam lazım. Benim biri ailem, diğeri yabancılar için iki ölçüm yoktur. Bir şey vardır ki feda edilemez. İnsanın beni, iç varlığı, zengin veya fakir, bütün irademe sahibim. Bu yeter. Ben bir şeye güvenmem. Peki kendi kendime nasıl mı idare ediyorum? Ağaçta olan kuş, dalın kırılmasından hiç korkmaz. Onun güvendiği ağaç değil, kendi kanatlarıdır. Sıradan bir insanın hayatında inandığı yalanları elinden alırsanız, hayatı boyunca kendisini kandırdığı şeyi aldığınız anda, onun mutluluğunu da elinden almış olursunuz. Bazı hakikatler çıban gibidir. Ona dokunmamak daha münasip olur.
Başkaları için kanun az veya çok değildir. Ya hep ya hiçtir. Fakat fedakarlık sırası kendi nefsine gelince insan hemen cesaretini kaybediveriyor. Ve bu sahte gün ışığı içinde iyi kötüden, doğru eğriden ayırt edilemiyor. Nereye baksam sonsuz günahlar. Binlerce kader çözülmez düğümlerle birbirine dolaşıyor. Kötülüğün ve onun neticelerinin kargaşalığı içinde lekeler yayılıyor. Yakından yakına bulaşıyor. Öyle ki artık doğru en kanlı haksızlıktan ayırt edilemiyor. Sanki bunların hepsi bir bütünmüş gibi. Bilmem sizin geldiğiniz yerde de böyle mi? Ama burada ahlaken yozlaşmış insanları bulup onları gözlem altında tutabilecekleri iyi maaşlı işlere koyanlar var. Doğru düzgün, güvenilir insanlar da açıkta kalmakla yetinmek zorunda kalıyorlar. Ah, ben hepinizi iyi tanırım. Korkak uyuşuk ruhlar. Bütün yakarışlarınızda iradenin kanat çırpması eksik. Niyaz seslerini gökyüzüne yükselten heyecan eksik. Bunlar günlük ekmeğinizi isteyeceğiniz zaman hatırınıza gelir. Çoğunluk her zaman haksızdır. Azınlıksa nadiren haklı. Yanılmış olamam. En kötüsü de bu işte. Sevgi sözü kadar yalan çamurlarında sürüklenen hiçbir söz yoktur. Sözü götürüp getiren, söyleyenden daha kötüdür. Etrafımı saran bütün alınlar damgalı. Çünkü birçok kimselerin kendilerinden istediğin ya hep ya hiç yüzünden senden uzaklaştıklarını gördüm. Seni iyi etmek için yaralarını daima kanatmak lazım. Bu dünyada sadece isyankar ruhlar mutluluğu ister. Ama ruhun yaraları kanıyorsa kuvvet de tesir etmez. Yaşama sevinci mi? Kurtuluş bunda mı? Ey ruhum! Zaferlerin zaferi her şeyi kaybetmektir. Her şeyi kaybetmek senin kazancın oldu. İnsan ancak kaybettiğine ebediyen sahiptir.
Sevgili anlayıcılar, bir podcast'i daha noktaladık. Annemin Plakları YouTube kanalıma abone olur, videoyu beğenir, bir de üstüne zil resmi olan bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Bağımsız bir yayıncı olarak yayınlarımın sürdürülebilirliği açısından Annemin Plakları Patreon hesabıma açıklamada linki var. Çorbada tuzumuz olsun deyip katkıda bulunursanız teşekkür ederim. Eksik olmayın.